Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine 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 konuşuyoruz. Niye konuşuyoruz biliyor musunuz? Çünkü ben biraz sıkıldığımda YouTube videoları çekiyorum. Bir tane videom vardı, hatırlayan hatır. otuz üç görüntülenme almış. otuz üç görüntülenmeyi de em, kim izlediyse kanka boşa izlemişsin. Zaten çok kötü video yapmışım. Lütfen in-, izleyiniz videoyu. Başlığı, başlığı var ya, lütfen izleyiniz. Çok güzel oldu. Ama çok kötü olmuştu. Yemin ediyorum ki orada öyle bir bağırıyordum ki. Abi herkes bana demiştir ki bu, bu kişi os-, otistik. Kanka lütfen böyle şeyler demeyin. Ben çok heyecanlanıyorum belki. Heyecanlandığımda da çok heyecanlandığımda da çok heyecanlı olduğum için bağırma falan filan ediyorum. Normalde öyle bir sadeyim ki. Ya çok sadeyim. Oğlum ben niye iki dakikadır iş yapamıyorum? Çok ama çok kötü video çektiğim için sizlerle özür dilerim. Videom pek izlenmezse galiba YouTube hesabımı sileceğim. Maalesef böyle bir duruma düştüm. Bu videoyu niye sildim diyeceksiniz. Bu hesabı daha yeni açtım. Öbür hesabım başka. O hesap silinmedi. Başka bir tane çekmek istiyorum. Ama bilmiyorum ki ne yapacağımı, ne edeceğimi. Sizden çok özür dilerim. Böyle sa- saçma sapan video çektiğim için. Böyle devam ederse dediğim gibi hesabımı kapatacağım. Maalesef. Galiba Murder Drones izlemeden önce hesap silinip gidecek. Efsane olarak kalır mı kalmaz mı? Bilmiyorum. Herkesten, herkesten özür diliyorum. Bunun için çok video atmaya çalışacağım.
Ve YouTube kanalımı kapatırsam niye kapattın diye sormayın. Çünkü çok yalnızım. Görüşürüz.